Aga oyuna öyle bir set gelmiş ki. Yani doksan B C'ye bedava sudan ucuz denilebilecek kadar güzel ya bu set. Oğlum çok iyi değil mi lan, sete bak. Bence bu kaskı ya bununla oynayalım. Bayağıdır bu kaskla oynamıyoruz. One Man Squad yeni setimizle yargı. Oğlum kaç kişi geliyor lan öyle. Bu arada hepinize video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni setimiz ile One Man Squad'a acayip başlıyoruz çünkü resmen tüm harita buraya geldi. Gencolar bakın, pompalı falan içerinize yakışmıyor. Seni bir indireyim ben bir saniye abi. Çok adam var, direkt oynayacağım. Dur. Mumyala. Lan gel buraya. Bak. Ölümüne kilimi bitirdi ya. Kili çaldırdık, gel bakayım sen de buraya. Bunu da vurabilirdik de niye bıraktım ben onu? Sen de yat oğlum aşağıya. Hala adam var ya. Ya kaç tane ekip indi lan buraya böyle. Geliyor. Tamam, sağ tarafa indi. Ben de şöyle sağdan sağdan oraya oynayacağım. Bak. Yararım kafanı. Aslan parçası. Bir saniye abi. Bir saniye dikkatli olacağım. Buradan sonra ölmek. Ya yok artık ya Allah'ım. U N F mi? Lan? Oğlum sen nereden çıktın? Bir dakika abi, bandaj basayım mı? Bak. Ama dostum, şimdi seni salarsam sen gideceksin, diğer hepsini kaldıracaksın. <laughs> Yani böyle olmaz. Kusura bakma canımsın, seviyorum sizi arkadaşlar ama böyle denk gelirsek falan maç başına değil de maç sonu zıplarsınız daha güzel olur. Tabii ben maç sonuna kalabilirsem. <laughs> Güzel ya, güzel temizledik burayı. yedi kilimiz var. Tamam oğlum, U N F ne alaka lan? Her şeyi anlarım da U N F ne? Dostum sen neredesin bakayım, bir gel buraya. Oo sekiz oldu. Bu arada çaldırdığım killleri de saysam herhalde bir on kile falan olacaktı. Ya da U M P oynayalım bugün ya. Yakın temasta gerçekten güzel bir silah. U M P. Nereye? Ha? Çok kalabalıklar bu arada ya. Dörtler sanırım, yanlış görmediysem aynen. Baba bak bir saniye. Tamam, birini baydık. Oğlum hangi birine sıkacağımı şaşırdım. Arabanın arkasında birisi yok mu ya? Bir dakika abi, bir saniye. Sen beni görme. Ben şöyle eve doğru gideyim. Çok açıktayım. Aslında konumum iyiydi de birazcık yaklaşmak istiyorum. Çünkü bu adamların bana doğru geleceği yok. Şu bombayı da şöyle kapıdan içeriye doğru sokabilirsem o baygını kaldıracaklar büyük ihtimal. Tutmadı ya.
Onunu. Oo, pencereden de o, o ne lan öyle? Girsene o içeri bir. Al. Ulan ulan dışarı atsam bombayı kaç tane baygın verecektim ama bir saniye, bunlar çok kalabalık ya. Al sen de şunu. Bombalar bitti. Sıra bende. Ben buradayım, gidiyorsunuz bota sıkıyorsunuz.
Enemy down.
Hiç yakışıyor mu sizin gibi adamlara? Bir saniye. Sen de gel.
Enemy.
Ya dur, şu an çok kötü oynuyorum. Bu ne? Adama resmen koşarak vurdum üzerine. Atladı.
Enemy.
Birebir ha. Birebir de şansınız var mı? Aha. Ya hayır, sattım işte maçı ya. Ne kadar saçma oynadım.
Tabii efendim.
Oğlum uçağa bak bak. Türkler mürkler. Bayağı sağlam uçak ve ben böyle sağlam uçakların hastasıyım ya. Bakalım stadyuma gelen olacak mı? Oo, onu satayım. Kaç kişi geliyor lan yine? Lan Tokyo'ya inenler var. Toki ne alaka kardeşim? Koskoca stadyum dururken Tokyo'ya ne işiniz var? Bug yapmaya falan mı iniyorsunuz anlamıyorum ki. Stadyuma da gelenler vardır inşallah diyorum ve bana bir tane silah vermeni diliyorum. Ne o? Vektör. Hiç sevmem ama. Onun satayım. İki ekip geldi. Bir otomatik silah. Lan dur. Beyler sakin olun bakın, Thompson'ımı buldum. Şuradan şu yeleği de alayım. Geliyorum usta. Bak bitirmeyin birbirinizi. Gel buraya. Bak.
Enemy. Enemy down.
Kime niyet kime kısmet be Lund kardeş. Atladı biri.
Enemy down.
Ne yapıyorsunuz burada siz bakayım?
Enemy.
Bu adam birini baydı burada ama bir saniye oğlum, atlama sesleri falan filan geliyor. Hemen şuradan. Tamam, buz çok güzel oldu abi. Ben şu buzlu bir içeceğim direkt. Azıcık canımı toparlayayım çünkü hala adamlar var burada. İşimi riske atmak istemiyorum. Bu kirliye burayı temizleriz gibi. Gördüm. Bak.
Enemy. Enemy down.
Kötü bir pik attık. Diğeri gördüm.
Enemy. Enemy down.
Aslan parçası. Burası benim mekanım. Stadyumda ne işiniz var lan? Gene hızlı oynayarak killeri çıkarmaya başladık. Şu yeleği de alacağım ondan. Tamam. Azıcık geç kalsaydım bunlar birbirine vurup bize de az kill kalacaktı. O da tabii ki kötü olurdu. Bak.
Enemy. Enemy down.
Akıncı. Türk ekibi Tokyo'ya. Tamam, bizim Türkler Tokyo'ya mi? Şimdi direkt oynarım da abi bunlar bayağı kalabalık sanırım. Çünkü üç kişi görmüştüm zaten paraşütte. Birini vurmuş olsam bile yolda giderken vurulabilirim ama ben dayanamam ki usta be. Nereden sıktı o? Gördüm.
Enemy.
Lan nasıl? Ya bot.
Enemy down.
Nasıl yemedin? Tamam, adam oraya girdi. Ben direkt oynayacağım ya. Vallahi diyorum, adam orada, bir tane de bombam var. Eğer beni fark etmeden, beni vurmadan şu arabanın arkasına doğru gidebilirsem bombayla onları patlatabilirim. Kapıyı açtı. Göstereceğim mi? Tamam, sana kötü bir haberim var kardeşim. Bombacı mülayimden sana küçük bir hediye gelecek. Al bakayım sen şunu. Ona nasıl patlarsın?
Enemy down.
Ama tamam, diğeri de orada, birebir kardeşim, ya sen ya ben.
Enemy.
<laughs> Bunun gelmeye niyeti yok ya. Ulan. Ya bu kaçtı mı anasını satayım? Niye göstermiyor? Bak smoke da atmış. Arkadaşın sana doğru geliyormuş. Ben hiç de fark etmemiştim ona. E bu kaçtı herhalde ya. Ya oğlum nereye kadar kaçtın ki? Bak. Niye kaçıyorsun kardeşim? Bu korku halis midir ya? <laughs> Şöyle canımı basacağım, direkt oynayacağım. Vakit kaybetmeden bunları da vurup yoluma bakmak istiyorum. İnşallah yerin altına girmeyeceksindir diyecektim ki. Anasını satayım araba. Ne alaka? Oğlum haritaya bakmasam görmeyecektim, duymayacaktım. Bu adam nerede? Şu arabaya bakalım bari. Bak.
Enemy.
Oğlum diğer adam da kırmızı eve kadar kaçmış. Ya yok artık sizde be. Oğlum ben geldikçe kaçıyor bunlar. Duruma mı gitti o bak. Ulan var ya, azıcık çimen olmasaydı şöyle kayacağım. Çok açıktayım şu an. İki kişiler, biri dropta biri de kırmızı evde olması gerekiyor ama pilot tarafından da sesler geliyor. Ya buraya.
Enemy. Enemy down.
Ben geldim buraya aslan kardeş. Bak diğeri geliyor. Ben şöyle şey yapalım. Kafalayacağım mı? Gelmeyecek misin aslan parçası? Bak gene kaçıyor. Ya ne değişik oyuncularsınız siz. Vallahi diyorum ya. Abi Tokyo'ya gelirim. Toki'den kaçarlar. Buraya gelirim. Buradan kaçarlar. Şimdi risk atmak istemiyorum. Şimdi sniper kullanan var. Birinde de A V M vardı. Her an kafamızın ortasını yiyebiliriz. Yani aksi gibi Kar doksan sekizde de şu an kafamızdan tek yeriz. İkili kaskım var. Biraz beş elli altı. Yok. Gördüm.
Oğlum araba ne alaka? Lan bu niye geri geldi? S on iki falan mı buldun diyecektim ki. Allah'ın botu R P G bulmuş da gelmiş üzerime ya. Ya o da biliyor çünkü başka silahla alamaz beni. Sen bir sürü hak ettin. Ya gerçekten ben bu Türk milletini, yani oyundaki Türk kitlesini anlamıyorum ya. Ya siz bizden gerçekten aşırı şekilde S on iki R P G kullananlar var. Üçünü indirdim ya, baktım bu adam dedi aha dedik eksi yiyeceğiz. Çekti R P G, onunla da vuramadı, ne diyeyim vallahi yazık kafana.
Enemy down. Enemy.
Ondan sonra Bay Doğan niye kanala video atmıyorsun abi? Dün de bu yüzden video atamadım arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Yani acayip diye sıkıldım oyundan. Yeter artık yani.
Enemy down.
Oyun çöktü ama kili çıkarmayı başardık oradan. Çok güzel oldu. Oğlum acayip derece bir anda çöktü.
Enemy.
Scope'u açınca ya. Değil mi kardeşim?
Enemy down.
O kadar açıktan koşulur mu? Ha? Oğlum ne maç geçiyor lan gene? Kay abi. Allah'tan var ya arabaya binmemişim. Adam eğim koyup bekliyormuş orada. Değil mi? Aslan parçası. A V M'li sen misin lan? Şununla lootlarda bir bomba varsa bak sabahtan beri çatışıyorsunuz. Lootlara baktınız mı o kadar hepsine ya? Onun satayım. Koşu olmada bomba atmazsın be. Bunda da yok. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok kardeşim. Ya sen ya ben. Artık silahlarımızı konuşturmanın vakti geldi. Bunda da yok. Bu çıkmak nedir bilmiyor. Öyle bak lan sen Kar doksan sekiz de onun niye yanında ne var? S on iki oynamıyorsun değil mi? Gel bakayım buraya. Bak.
Enemy. Enemy down.
Vallahi yazık kafanıza ya. Bir de pinge var. Allah'ım tam çıldırmalık oyuncu ya. Ya bu oyun gerçekten bizi sınıyor. Diyecek bir şey yok ya. Delirme sebebi bu oyun. Risk atmayacağım. Stadyumu ele geçirmiş olabilirler ama çok açıktan koşacağım şu an. Bu saatten sonra buradan maçı satmak yok kardeş, gördüm. Yok abi dur. Birazcık daha yakınlaşacağım. En azından spreyimi garantiye alayım ben be. Eğer kaçırırsam sprey hem yerim belli olmuş olacak.
Enemy.
Ama spreyi kaçırma gibi bir ihtimal var mı?
Enemy down.
Kardeşim benim sabahtan beri joystick sprey atıyorum. Sabit kalınca kafamı mermi yemek istemiyordum. Şu bombalarla da bence bu maçı bitiririz gibi kardeş. Ne diyorsun? Biri gitti. Hadi sen de şuna patladı. İşimiz bitsin ya. Az kilimiz var ama bence güzel bir maçtı. Bu arkadaşın da şimdiden eline sağlık çünkü Win'i kafaya koymuş bir Baydoğan'dan kurtuluş yok gibi.
Enemy.
Değil mi aslan parçası?
Enemy down.
İşte bu kadar ya arkadaşlar. Bence mükemmel bir maçlardı. Bugün gerçekten güzel maçlar geçti yeni setimizde. Umarım sizin de hoşuna gitmiştir. Bugünlük böyle olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah şükür olsun S on ikiden bugün çekmedik. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Adamsınız. Adamın löpçüsü.